Selam arkadaşlar, ben Furkan.
Ben Elzan.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'un en kanser oyununu oynayacağız. Nasıl bakalım Ezan?
İyiyim de senle yarış yapalım mı bir dakika? Öyle değil, gel bir dinle gel.
Tamam.
Arkama geç.
Bir dakika, hayır. Eşit olalım. <clears throat>
1, 2, 3, başla.
Allahu Ekber, ben kazanacağım, ben kazanacağım. Tamam şu an.
Allah!
Ha düştü.
Yok yok yok.
Arkadaşlar şu an ben çok iyi gidiyorum.
Bu nedir? Abi.
Arkadaşlar seri bir şekilde gidelim ki bu bizi öldürmesin.
Bu ne? Öldürdü beni şu an.
Hah tamam.
Hayır, hayır ya.
Arkadaşlar yemin ediyorum az önce düşüyordum var ya, altıma ettim.
Ben kırmızı yerde düşüp düşüp duruyorum. Senin haberin yok da.
Arkadaşlar sakin olalım, zaten daha 6 dakikamız var. <gasps> Bura ne böyle abi, ipince.
Ben öyle geçerim ki.
Neyse tam geçtim geçtim, no problem. Burada ne yapacağız abi? Bu ne? <gasps> Çok zor abi bu. Ben nasıl geçeyim? Bir dakika.
Zor değil ki.
Bir dakika, vallahi geçtik.
Ben ekranına baktım.
Adam çatır çutur geçti vallahi. What? Nereye gitti bu?
Ben hala kırmızı yerdeyim. Neden?
Adam aşağı düştü. Aga be, üzüldüm ha. Ama adam aşağı düşmekten ziyade ben ölmeyi
Allah! Kırmızı yanıyorum.
Arkadaşlar ben buraya nasıl geçeceğim sorması ayıp. Tamam tamam, çarpma bana. Ay, ne yapacağım? <clears throat> Tamam orada durayım, ben risk almak istemiyorum arkadaşlar. Risk istemem ben. Tamam sonra orada duracağım, sonra öbür taraftan duracağım değil mi? Arkadaşlar korkuyorum, yapacağım bir şey yok. Gel abi. Geldin mi? Helalsin. Tamam çok iyi be. Ben burada yanmıştım bir ara. Ne? Ya sen şakasın abi. Arkadaşlar orada yanmam sebebi bu özürlü karakter. İşte bu yapımcı oraya tırmandı diyor yani. Gördünüz siz de. Siz de şahitsiniz. Ben oraya tırmandım ve düştüm. Yani tırmanmadı. Karakter tırmanmadı. Benim yapacağım bir şey yok. Ve kardeşimi hala geride bırakıyorum. Vay be.
Ben zaten şu minik yerlerde düşüyorum hep.
Kardeşim ben buraya çatır çutur geçiyorum yani.
Ben geçemiyorum. Şu kırmızı yerde ölüyorum. Sonunda geçebildim.
Kardeşim sen Pro Parkur'a, Pro Towers'a gitmediğimize dua et. Ve arkadaşlar bu oyunun zor versiyonu da var.
Allah!
Onda böyle bir sürü katman var. Acaba bunda bitirince 100 lira veriyor, onda 200 lira veriyor olabilir arkadaşlar.
Abi beni gördün mü, öldüm.
Ya öl bana ne? <laughs> Ben geçiyorum çatır çutur. <laughs> Hadi bak.
Aynı evde yüzünden görebiliyorum seni.
Tırmanmazsan bak fena. Kız what? Abi kız sen hile misin?
Bak kız da benim gibi yapıyor arkadaşlar. O benim sorunum değil. Yoksa riskli oluyor ya. Bayağı risk. Hadi bakalım.
Hadi ya şuraya geçelim.
Kız beni geride bıraktı ama ya. Ben de burada yandım işte. Arkadaşlar son saniye.
Allah.
Aha dur dur dur. Acaba bende mi sıkıntı vardı önceden? Sen şaka yapıyorsun. Ben bunu nasıl geçeyim ya? Abi sen şaka mısın? Sakin arkadaşlar. Moral bozmadan geçersek çok iyi olacak. Hadi bakalım. Bismillah. <gasps> Bismillah. Ben kızı geride bıraktım oha. Ay korktum. Ya ben ne diyorum ya? Arkadaşlar çok korktum. Ya.
<laughs>
Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir dakika. Hashtag'imiz ne olsun? Bir dakika. Ben yeni hashtag buldum arkadaşlar. Söyleyeyim mi?
Sen nereye gittin?
Hashtag kanser olma, aynen.
Sen nereye gittin? Orada mısın? Ben oraya gelmiştim.
Ben değmedim ona. Ben değmedim ona. Arkadaşlar bu oyunda açıklama kısmına koyacağım. İyi ki de yapmışlar ama. Yani iyi ki de yapmışlar ama siz bunu siz olun oynamayın. Yani oynayın da telefondan oynamayın. Telefondan bakın şu sonuncu yer var ya. Oraya telefondan geçene var ya. Bin kere helal olsun abi. Ben zor geçiyorum ya.
Allah!
Acaba cidden telefondan...
Senin ben.
Acaba kaydı durdurup öbür roundu mu beklesek Herizan, ne yapsak?
Bence de arkandaki benim.
Arkadaşlar size bakın söz veriyorum. Bu videoda sonuna kadar geçeceğim. Bu round değil ama öbür round ya da ondan sonraki round geçeceğim ben. Söz verdim size arkadaşlar.
Ben de söz veriyorum, geçeceğim.
Bakın kardeşim de söz verdi ama ben kardeşime pek güvenmiyorum. Çünkü o hiç geçmedi.
Ama ne yapayım? Çok zor veriyorlar parkurları buraya.
Arkadaşlar benim toplam 5-6 kere geçmişimdir herhalde ya. Bir dakika. 500 lira varsa eğer ya onu mu hesaplayacağım bilmiyorum kaç kere. 10 kere de vardır yani. Bu oyuna yeni başlamadık. Ben bu oyunu çoktandır biliyorum.
Uhu. Beni görüyor musun? Buradayım hala. Allah!
Ha!
Bu nedir ya?
Arkadaşlar yorumlara Noob Elizan yazanlara kalp bırakacağım. Hadi bakalım. Yani Noob...
Ya! O zaman arkadaşlar yoruma No Furkan yazanlara Furkan kalp bırakacak.
Hayır arkadaşlar kalp bırakmam bakın. Noob yani çaylak demek yani Türkçeden, yani böyle kötü böyle yani oyunlarda noob şöyle şu anlamına geliyor. Yani kötü oynayan, beceriksiz anlamına geliyor. Noob Elizan yazanlara kalp bırakıyorum.
Oley be, oley be, geçeceğim seni, geçeceğim, Görürsün.
Ezan var mısın?
Varım be.
Neye var mısın biliyor musun?
Ne?
Kazanan bitiren öbür şey kaybeden öbürüne kola ısmarlayacak. Var mısın?
Varım da evet abi. Senin yüksek zıplama paran yetiyor. Yüksek zıplamaya paran yetiyorsa bize gönderir misin bir de kendi?
İzan gönderemem size, ben para biriktireceğim.
Buraya çıkamıyorum ben.
<gasps> Abi ben onu görmedim. <laughs> İzan oradan çıkmayacaksın, yanlamasına çıkacaksın.
Çıkamıyorum.
Bak o yandan, bak şu yandan Ezan, bak bana.
Buradan mı?
Bak şöyle çıkacaksın. Ve çok dibine gitmeden yani böyle yavaştan çıkacaksın. Biraz uzaktan zıpla.
Ne yapıyordum ya?
Ezan bir adamdan gördüm ben.
Yaptım be.
Ben arkadaşlar oraya nasıl geçilir ben bir adamdan gördüm. Ben adamla gidiyorduk tam beraber. Yani adamla parkur geçiyorduk, bilmiyorum.
Allah ben bu beyazı nasıl geçeyim?
Sonra adam yanlamasını yaptı. Ben becerememiştim. Sonra adamdan baktım. Hani işte adamın yaptığını gördüm. Ben de öyle yaptım. Geçtim bir ara.
Abicim.
Bu ne?
Şimdi
Arkadaşlar ilk önce kelime-i şehadet getirelim. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abduhu ve resulü. Amin. Çünkü burada öleceğim. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Bismillah. Allahu Ekber. Ben bunu geçiyorum abi. Ben bunu geçiyorum. Hadi Furkan. Sen yaparsın. Bir dakika, bir tane bir şey daha gelecek. Tamam zıpla. Abi ben çok proyum ya. Of. Kıskan Elizan. <laughs>
görürsün.
Elizan bir de sen bana bir şey diyecektin. Ben konuştum diye sustum. Söyler misin? Yani sorun yok.
Arkadaşlar bir şey diyecektim diyebilir miyim?
Tabii ki de.
Arkadaşlar abimin kanalına abone olmayı unutmayın.
Ya yerim seni ya. <laughs> Nani? <laughs> Ya hayır ya. <laughs> Hayır.
Yiyeceğim seni. Görürsün yiyeceğim seni.
Arkadaşlar bu oyun kısacası bu oyun eşittir neyi biliyor musunuz? Neyse oraya montajlarım böyle bir patlama şeyi koyarım ya. <laughs> Neyse hadi bakalım.
Ben de aynı neden çıkamıyorum. Sormasayım. Ya!
Arkadaşlar bu serinin devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Arkadaşlar ben böyle oyun kanalı yani. Bu bildiğiniz oyun kanalı. Ben başka bir şey yapmayacağım. Ne kadar video çekersem kârdır ve arkadaşlar karakter bildiğiniz kendisini kurtardı. Geriye sığınarak ben böyle zıpladım ya, tutundu, geriye attı kendini, gördünüz mü?
Başka bir şey yapmayacağım. Ne kadar video çekersem kârdır ve arkadaşlar karakter bildiğiniz kendisini kurtardı. Geriye sarı. Ben böyle zıpladım ya, tutundu, geri attı kendini, gördünüz mü?
Yani tam ölümden kurtuldum.
Ben şu sarı yeri geçemiyorum da.
Ya sarı yeri... Arkadaşlar bakın. Bence ben haklıyım ya. Noob Eliza yazın çünkü noob bayağı noob ya.
Hayır, sarı yeri geçiyordum, bir dakika geçeceğim.
Arkadaşlar artık ben burayı zor bulmuyorum ya.
Allah.
Taktiği öğrendim. Böyle yakın olana, yakın boşluğu olana kadar bekleyeceksiniz. Abi sen ne ara geldin ya?
Karakterim bak seni öldüreceğim. Şuraya bir zıpla.
Ezan kendi karakterini öldürme.
Öldüreceğim, zıplamıyor.
Ezan gelsene buraya. Gel aşağı, gel aşağı. Aşağı gel.
Gelin.
Arkadaşlar şu tiplere bakın bir dakika. Ezan kolun. Ezan kolun gitti. Ha, o senin mi kolun? Yok yok, senin kolun sandım. Arkadaşlar kim daha yakışıklı yoksa kim daha güzel bakın. Ezan güzel mi yoksa ben mi yakışıklıyım? Bakın. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz kanalımızın logosu var. Bunu nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız bu videoya 15 like gelsin, hadi bakalım. Roblox'ta bunu nasıl yapıldığını biliyorum tişörtten. Size hemen gösterebilirim yani. Neyse kardeşim gel. Eğer bu video 15 like gelirse yapacağım. Söz veriyorum bakın. Siz de oraya istediğiniz bir tane şey koyabilirsiniz. Örneğin Barbie resmi ya da böyle savaşçı resmi. Hemen size göstereyim yani, no problem. Ama 15 like gelmezse dıdıt. Ha, olmaz.
Abicim. Sen konuştuğun için söylemedim şeyi.
Söyle bakalım.
Bak. Sen neden beni beklemiyorsun? Orada ben de zaten geçemiyorum sarıyı.
Arkadaşlar sanırım bu videoda kimse kimseye kola ısmarlamayacak.
Sabahtan aşk geceye kadar burada mı zıplayacağım sarıya kadar?
Hadi arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar var mısınız? Mouse'u bırakıyorum. Tam mouse'suz oynayacağım. Hadi bakalım mouse.
İnşallah süre biter. Amin.
Kardeşim ben mouse'suz oynuyorum şu an. Bir dakika şuradan atlayacağız.
Ben hasta oluyorum çünkü zor. Ya geçiyordum, susar mısın bir?
Şöyle abi. Abi önümü göremiyorum ki abi. What? Ya abi önümü göremiyorum. Yok böyle challenge olmaz. Bakalım yorumlara. Love grab speed. No ido. Ha, adam yani hızlı koşma istemiş. Bakın şuradan göstereyim size. Nerede o? Bakın high speed. Ben alabiliyorum ama şimdi almayacağım. <laughs> Ben speed istemem. Biri benden speed istemiş. Biri speed istemişti tamam mı bir gün? Ben de olur demiştim yani, tabii yabancıydı bu adam.
Yaptım ya. Adam bitirmiş ya. Arkadaşlar bunu söz, bakın sözümü değiştiriyorum.
Ben alamıyorum.
Söz bronz bitireceğim. Çünkü arkadaşlar videonun çok fazla uzamasını istemediğim için diyorum. Haydi bismillah. Efendim Ezan.
Söyleyeyim.
Söyle.
Bak.
What?
Geçene çikolata vereceğiz. Bir daha öbür parkurda geçene kola vereceğiz.
Tamam, ben çikolatayı alırım var ya. Arkadaşlar çikolata...
Hayır, çikolata demedim. Ha, çikolata dedim.
Arkadaşlar çikolataya bayılanlar yorumlara yazsın.
Allah.
Ben bayılıyorum abi yani. Mesela şu önümde <laughs> 100 tane yalta var ya. Bitiririm abi. <laughs> Şaka. Doğru söylüyorum, bitiririm ha. Yalan değil. Ama arkadaşlar şunu da unutmayın. Çok çikolata yemek zararlı. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Yemeyin yani fazla. Yani en az yemek istiyorsanız çok fazla aşırı canınız çektiyse en fazla 2 tane yiyin ya. En fazla.
Evet arkadaşlar, abim doğru söylüyor.
Bakın sadece çikolata değil, her şeyin fazlası zarar arkadaşlar. Mesela yumurta da çok sağlıklı diyorlar ama fazlası zarar. Her şeyin fazlası zarar. Ben şöyle geçerim bu arada.
Abicim ya, ben neden ölüp ölüp duruyorum?
Arkadaşlar şu kısımda öleceğim diye çok korktum. Hayır, şu lanet kutudan nefret ediyorum ya. Abi üzerine çıktığın zaman dans ediyor ya. Bakın şimdi. Bak.
Ya bu ne? Bak bana be.
Oo! Ben buraya da bir montaj yaparım herhalde. Hayır! Hayır, bırakma beni kutu. Kutu beni bırakma. Adamsın sen hadi. Oh shit, burası çok zor. Hayır.
Orada düşersen ben mutlu olurum ya.
Arkadaşlar zıplarsak rahmetimize kavuşuyoruz.
Oley be.
O yüzden burası çok zor dedim. <laughs> Adamlar burayı çatır çutur hiç korkmadan geçiyor. Allah Allah, ben nasıl geçemiyorum? Gerçi ben de hiç korkmadan geçiyorum ama çaktırmayın. Bakın arkadaşlar, bir yanlışım olursa öleceğim. Tamam bakın burayı şöyle geçeceğim ama.
Abişim ya.
Hadi bakalım.
Ben neden oraya kadar gelemiyorum? Sen şuraya yeşil yerdesin. Az kalmış senin oraya yaklaşmana.
Hayır, ben burayı biliyorum. Oh be. İçim rahatladı var ya.
Ya neden? Ben de gelemiyorum.
Aa, bu ne abi? Zıpla şuraya.
Ben kendi bu kabul ediyorum ya.
<gasps>
Baksana geçemiyor.
Arkadaşlar şu an kalbim küçük küçük atıyor, oraya atlayamayacağım diye.
Benim de kalbim küçük küçük.
<laughs> Atlayamadım ya. İnsan bir dakika. Bir hile bulup buraya bitirmeliyim değil mi?
Benim de.
Bir dakika.
Bana da öğretirsin değil mi hile bulduğun zaman?
Hayır, video ile ilgili diyorum sana.
Aa.
Bir dakika. Bir saniye.
Oo, burası çok zor.
Değil mi? Bana birisi mor. Sana demedim ya.
Arkadaşlar evet geçtim, görüyorsunuz değil mi? Ama neye geçtim? Ölmeye. <laughs> Ya arkadaşlar bunu geçtim gibi sayın ne olur ya. Elimden bir şey gelmiyor be. Hadi be. Merhaba. Ya oraya kim lavı koydu ya?
Ya bu ne?
Ulan
Tövbe estağfurullah, bu nedir?
Şu sıfata bakın ya. Şu sıfata bak ya.
Ben de mi?
<laughs> Şu sıfata bak ya.
Gel suratımı göster onlara, suratımı.
Şu sıfata bak abi. Şu sıfata bak. Tipsine bak ya. <laughs> Arkadaşlar. No Elizan. <laughs> Elizan. Elizan bir şey diyeyim mi sana? Elizan öyle deme bak, döverim seni videodan sonra. <laughs> Ya hayır ya. Arkadaşlar bakın. Yorumları sadece şunu yazarsanız anında kalp alırsınız. Zaten ben herkese kalp atıyorum ama çaktırmayın. Arkadaşlar yorumlara ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Nopelizan yanına da parantez içinde kudur Elizan, tamam mı? Hayır, beni dövecek. <laughs>
Hayır dönmeyeceğim, şey yapacağım. Arkadaşlar hayır. Noob Furkan yorumlara Noob Furkan yazanları seviyorum.
Kanalıma abone ol. What? <laughs> Kıza bak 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 nasıl gidiyor. <laughs> Ay kutu kutu. Aa, ki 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 ki. Bir dakika arkadaşlar, bedava abone yani. Ne yapıyorsunuz demeyin.
Oyunda oraya gelirsen seni küt küt kıracağım kemiklerini. Tamam mı be?
Hayır Ezan dur, çok hızlı yapmam gerekiyor. 2 dakika kaldı. Ezan eğer çok hızlı yapamazsam ne olur biliyor musun? Ezan sözüm yerinde durmamış olurum. Hızlı hızlı hızlı.
Ama ben gelemiyorum ki.
Arkadaşlar videoyu durdurayım, uzamasın hemen. Maalesef olmayacak herhalde. Arkadaşlar sözümü tutamadım. Çok çok özür diliyorum. Eğer ki bu videoya 15 like gelirse tabii bunun da devamı olacak. Devamında söz veriyorum geçeceğim arkadaşlar.
Allah ya Allah.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Bir dakika ben de
Gel. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bakın. Şu sıfatsız için bir like alırım ha. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben mi yoksa Elza mı daha pro? Kartlardan oylayabilirsiniz. Hepinizi seviyoruz.
Ve bay bay.
Evet, bay bay adamım. Bay bay dediksek bay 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 bay.